Evet, bilindiği gibi Öcalan'ın son yapmış olduğu barış sürecinin başlamasıyla ilgili çağrısında biliyorsunuz Karayılan'ın da açıklamasında belirtmiş olduğu gibi 8 Mayıs'ta geri çekilmenin olacağını belirtmişti. Ve bu çekilmeyle ilgili biz izleme komisyonu oluşturduk. Bu izleme komisyonu her bölgeyi izliyor ve nerede bir askeri operasyon olursa hemen önüne geçip müdahalesinde bulunuyoruz. Bugün de halk tarafından bir duyum aldık. Bu Şehidan bölgesinde şu an görmüş olduğumuz karşı taraf Şehidan bölgesidir ve Şehidan bölgesine bir askeri operasyonun yapıldığını duyduk ve hemen buraya geldik. Şu anda da o tarafa doğru gideceğiz ve askeri operasyon olursa biz bunun önüne geçeceğiz ve müdahalede bulunacağız. Çünkü barış sürecini halk tarafından da ve devlet tarafından da herhangi bir müdahalede bulunmadan geri çekileceğini duyduk. Fakat halkımız tarafından da biliniyor ve halkımız tarafından da bize söyleniyor. Devlet tarafından biraz kuşkuluyuz ve halk neden devlet hiçbir adım atmıyor? Hep adımları PKK atıyor. Halk PKK'ye güveniyor fakat devlete kesinlikle güvenmiyor. Çünkü şimdiye kadar PKK birçok adım atmış. Elindeki tutsakları serbest bıraktı. İşte ateşkes verdi. Geri çekilme dedi, geri çekilmeyi yaptı. Fakat devlet tarafından bugün de hepimizin gördüğü gibi ve hepimizin duymuş olduğu gibi televizyonlarda gördük ki en ılımlısı Bülent Arınç olduğu halde Bülent Arınç diyor ki geri çekiliyorlar, işte gidiyorlar, gitsinler cehenneme kadar yolları var. Aslında cehenneme kadar Bülent Arınç'ın yolu var. Bülent Arınç'ın buralardan çekilip uzaklaşması gerekiyor. Çünkü burada bizim bu halk yaşıyor. Bu halk hiçbir yere de çekilmeyecek. Çekilecek olan olursa da Bülent Arınç çekilecek diye biliyoruz. Bu memlekette bir barış olacaksa hepimizin destekçi olmamız lazım ve destek vermeliyiz. Halkımız olsun, gerek Türk halkı olsun, gerek Türk halkı olsun, bu barışa destek vermeleri lazım. Şimdiden geri çekilme başladığı gibi hemen bu tavırları kullanmak, hemen işte çekiliyorlarsa cehennemin dibine kadar çekilsin gibi açıklamaları asla ve asla kabul etmiyoruz bir halk olarak. Bundan sonra da kabul etmeyeceğiz. Çok iyi bilsinler ki PKK çekilse de bu halk onların esnesinde, bu halkın eli onların esnesinde olacak, onların yakasında olacak. Kesinlikle bu meydanları onlara bırakmayacağız. Teşekkür ederiz.